Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 3'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. O görev geldi. Escort Surveillance.
You are proving to be a safe investment, a rare thing in these days of falsehood.
Bu arada like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
My Oriental friend will need an escort while he takes my latest acquisition to be authenticated. I want you to follow him and make sure both he and my package get to Pike Creek unharmed.
Şimdi arkadaşlar bu bölümde bir hızlandıracağım arkadaşlar. Şimdi bakın şu yanda bir tane güvenlik aracı var. O aracı da şeye kadar götürmemiz lazım. Bu arada oyunun optimizasyonu herhalde düzeldi. Çünkü donma kasma olmuyor. Peşinden gideceğim.
I gotta go on vacation.
Bir şey Mission Failed olacağız. Abi ben böyle bir şans görmedim ya.
Always.
Ben onu patlatıyorum. O beni nasıl patlıyor? Böyle bir bug var ya.
You got any bright ideas what to say?
Baba. Patlat kankim patlat. Allah için patlat. Haydi araç. Haydi yetişebilirsin. Şu an geçti. Haydi. Geçti be. Geçti be. Boş beleş konulmuş görevler işte abi. <laughs> Geri o zaman geçelim bakalım. The Joy adlı bir görev.
A lesson in business, my friend. If you have a unique commodity, the world and his wife will try to wrestle it from your grasp, even if they have little understanding as to its true value. SWAT teams have cordoned off the area around my associate and the package. Get over there, pick up the van, and act as a decoy. Keep them busy, and he should make good his escape.
Hadi bakalım. Bu herhalde Donald Love'un son görevi diye biliyorum. Bakacağız. İner misin ablacığım? Teşekkür ediyorum. İlerleyelim bakalım. Nereye gidiyoruz? Wow. Oraya yetişelim, görüşürüz. Evet arkadaşlar yaklaştık. Şöyle geçelim. Çıkar mısınız önümden? Allah'ım ya Rabbim. Buradan böyle geçelim.
Nasıl bir görev acaba? Aracı nereye götürmemi istiyorsun? Nereye götürmek istiyorsun aracı? He, hatırladım bu görevi. Çarpmamaya çalışacağız. Bakın bu görevin tamam. Şimdi buradan şeye doğru gitmemiz lazım. Bu çok karışık ya. Allah'tan navigasyon var. Açılın açılın. Baksana nasıl geliyor. Burada bile spawn olmuş araç. Abi rahat bırakın beni. Hile yazmak istemiyorum ya. Ne oluyor oğlum ya? Sürekli bu araçla bizi bir yerlere gönderir. Bu Donald Love'un görevleri var ya. Bırakın beni. Buralara normalde gelemiyorlar ama araç burada spawn olmuş. Bak. Patlamış şeyle geliyor, gerizekalıya bak. Uçak ez şunları. Yürü gidin. Çok güzel pazara gönderdim onu. He he, öldürürsün beni he. Lütfen. Rica ediyorum. Al lan bunu. Bunu da pazara gönderdim. 7 6 5 4 3 2 1. Bu iş bu kadar. Görev olsun diye konulmuş görevler 2. Donald Love'un görevleri hiç iyi değil ya. Neyse geri şu Donald Love'un görevlerini bugün bitirelim, hiç kalmasın ya. Geldik ve araç patladı. Çıkmıyorlar abi önümden. Geçelim bakalım. Love taşındı mı?
Aman tanrım. Görev yapmadan görev bitirdik. Donald Love'un görevleri bitti arkadaşlar. Kurtulduk ya, vallahi kurtulduk. Şu Ray'in görevini yapacağım. Evet arkadaşlar, geldik. Ray'in bir tane görevi var. Sıkıcı bir görev ama oyunda ben tüm görevleri yapmak istiyorum. Hikaye üzerine ama yani bunu yapmasanız bile ilerlemiyor. Market man.
You weren't followed. Good.
Takip edildim mi? Hayır dedi.
This is it. I'm way over my head and I'm starting to drown here. The CIA seems to have a vested interest in Spank, and they don't like us screwing with the cartel. I'm a marked man, so I'm getting out of here. Get me to my flight at the airport, and I'll make it worth your while.
Airport'a git diyor. Senin aracından gideceğiz. Hadi bakalım. Let's go. 3 dakikam var. Gel Ray, haydi haydi haydi. Şimdik. İşarete mi gitsem? Hadi işarete gideceğim bu sefer. Tünel var normalde, o tünelden geçiyoruz. Bu görevin taktiği ama. Şöyle ilerleyelim. Bunlar bizi mi takip ediyor? Garip. Bir tünelden geçiyoruz ama. He. Buradan gitmemi istiyorsun? Haydi. Haydi. Allah'ım. Süreli görevler çok can sıkıcı. Abim çıkarın çıkın ya, Allah için ya.
Şu kenarlardan geçelim. <clears throat> Devam ediyoruz. Buradan böyle ilerleyelim. Dönmemiz. Açılın ya, açılın ya. Allah için açılın ya. İnşallah varacağız. Ne oldu oğlum, bu polis niye döndü buradan?
Open your freaking eyes!
Yukarıya çık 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 çık. Oh. Oh no. Adamda M16 var ya.
You freaking jackass!
Ne oluyor lan? Polis geldi, bir şeyler oluyor şu an ama ben bu adamı getirdim. Allah'ıma vallahi getirdim. 10, 9, ha.
Get the kid in the lockup. You find some cash and some supplies I stashed in case things got tight. See you around.
Ne oldu? Ne oldu?
Oh my God, what if you hit me?
Sonra görüşürüz dedi.
Hey, look, but don't touch.
Buradan böyle geliyorum. Allah'ım. Bu ne la? Wow. Ateş püskürtücü. Böyle bir tane de ağaç var. Evet, sadece Asuka'nın görevleri kaldı arkadaşlar. Bir sonraki videoda da tüm Asuka'nın görevlerini bitireceğiz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.